Merhabalar. Evet, bugün Didim Mavişehir'deyiz. Denize yüz metre uzaklıkta, sadece bir dakika bile sürmeyecek mesafede çok güzel bir villa tanıtacağız. Villamız dört artı bir, bir odasını giyinme odasına çevirmişler. üç artı bir ayrıyetten giyinme odası olarak düşünün. E, fiyatımız da on üç milyon yedi yüz elli bin T L. Gerçekten çok uygun bir rakam. Denize bu kadar yakın olup da bu kadar uygun bir fiyatlı bir villa daha önce görmediniz. Şimdi villanın iç tanıtımlarının hepsini yapacağız, size göstereceğiz. Villamız köşe başı arsa içinde kendine ait bir otoparkı var. Havuz yok. O da neden? Denize yakın olduğu için. Şimdi villamızın iç tarafına doğru geçelim. Size bütün tanıtımlarını yapalım. Evet, gördüğünüz gibi iki tarafta sokak var. Hemen şuradan villamızın bahçe kısmına doğru giriyoruz. Geniş bir bahçe alanı var. Yani kullanıma gayet uygun. Çok fazla yeşil alan bırakılmamış. Daha çok böyle yüksek e, limon çamlarıyla e, konumlandırılmış ki daha bakir olsun diye görüntüsü. Evet, şurada hemen bir araç otoparkımız var. Üstü de kapalı şekilde. Şurada aracınızı rahatlıkla muhafaza edebiliyorsunuz. Dört tarafı bize ait tam müstakil villa konumuna uygun bir villa tanıtıyoruz size. Kamera sistemi falan her şeyi mevcut. Otomatik panjur sistemi var. üç katlı bir villa. Mavişehir sahiline sadece yüz metre uzaklıkta, gerçekten e, çok uygun ve fırsat bir villa olarak değerlendirebilirsiniz burayı. Evet, iç dizaynı, kullanılan malzemeler de gerçekten çok kaliteli. Bu villa ilk yapıldığında buranın ilk çekimini yapmıştık. Daha sonra Avrupa'dan bir vatandaşımız aldı. Daha büyük bir eve geçti. O yüzden burayı şu an satıyor. Evet, gördüğünüz gibi mutfak alanı oldukça geniş bir mutfak alanına sahip. Şöyle dolapları falan da gayet yeterli derecede bence bir yazlık için çok ideal. Yaz kış oturuma da müsait. Bölge kalabalık bir bölge, Mavişehir bölgesi. Yani yaz kış çok insan oturuyor bu bölgede. Ee, hemen ön tarafımızda iki tane ayrıyetten balık. Evet, restoranlarımız var demiştik. Bazen böyle video o kadar çekiyoruz ki hafıza doluyor. O yüzden bazen böyle kesik kesik olabiliyor. Onun için kusura bakmayın tekrardan. Evet, burası da salon alanımız. Burası da oldukça geniş. Buradan bir separatuar yardımıyla ayrılmış. İstenirse böyle koridor şekline getirilebilir aslında burası. Salonda T V ünitemizin olduğu yer. Karşıya da koltuk takımlarımız rahatlıkla sığabiliyor. Evet, burada bir ayakkabılık vestiyer alanı var. Şöyle gördüğünüz gibi aynalı, güzel, modern bir şey yapılmış. Evet, burada bir tane e, tuvaletimiz var. Banyo sistemimiz de hazır. E, duşakabin yok ama. Hani böyle çok acil denizden geldiğinizde ayaklarınızı yıkamak için falan o banyo sistemini kullanabilirsiniz. Evet, şimdi üst kata doğru çıkalım. Villamız çok detaylı, gerçekten güzel bir villa. Evet, ortak kullanım banyo tuvaletimiz üst kattaki. Güzel malzemeler kullanıldı. Her şey dört dörtlük. Evet, burası normalde bir yatak odasıydı ama burayı giyinme odasına çevirdiler. Burası tamamen giyinme odası olarak kullanılıyor. Biz dört artı bir dememizin sebebi buydu. Bunları söküp odaya da çevirebilirsiniz. Öyle biraz daha sen istersen göster.
Evet, burası da diğer yatak odamız. Burada da yatak böyle geliyor. Kolonun arka taraflarını dolap olarak kullanabilirsiniz. Ya da T V koymak için. Buraya daha önce T V konulmuş. Yine aynadan böyle kaplanmış kolon güzel bir hale gelmiş. Köşe başı öne açık. Çok güzel bir villa burası. Klima tesisatımız, her şeyimiz duvar içine gizlenmeli şekilde. Evet, diğer yatak odamız. Burası da üçüncü yatak odamız. Buradan zaten hemen denizi de görebiliyoruz. Ama, e, zaten drone görüntülerini çektik. Orada daha net göreceksiniz. Evet, burası, e, dolabımızın, gömme dolabımızın olduğu yer. Yatağımız da hemen yatak başlığı belli zaten. Buraya geliyor. Evet, şimdi üst kata doğru çıkalım. En üst kata hem yatak odasının hem de terasın olduğu yeri size bu şekilde göstermiş olacağız. Evet, yine bir diğer ortak kullanım banyomuz. Evet, burası da dördüncü yatak odamız. En büyük yatak odalarımızdan bir tanesi bu. Yatak böyle geliyor. Dolapta bu şekilde rahat rahat sığıyor. Buradan da terasa çıkış var. Ayrıyetten bir de odayı hiç rahatsız etmeden şuradan da çıkabiliyoruz. Çıkmadan önce şunu da göster istersen. Çamaşır makinesinin olduğu yeri. Evet, o kadar güzel bir esinti var ki gerçekten çok serin bugün hava. Burada da güzel bir teras alanımız var. Ayrıyetten bir de mutfak yapılmış bu terasımıza. E, mangal falan yaktığınızda bir daha in çık işi olmasın diye buzdolabı bile, küçük bir buzdolabı da koyabilirsiniz. Biraz daha o tarafa doğru git. Böyle bütün terası göstermiş ol. Deniz hemen dibimizde, çok yakın. Gerçekten yürüyerek ortalama altmış yetmiş adımda denize ulaşabiliyoruz. Bu güzel villamız Didim Mavişehir'de demiştik. Denize yüz metre uzaklıkta dört artı bir köşe başı arsa içinde. Fiyatı da on üç milyon yedi yüz elli. Gerçekten fırsat kaçırmayın.